Arkadaşlar merhabalar. Ee, bu bölümü bir soru cevap videosu yapalım arkadaşlar. Ee, sorularınız varsa e, bu videonun altına da yazabilirsiniz. Ee, şimdi sevgili bir arkadaşımızın sorduğu birkaç soru var. Onlar üzerinde e, cevaplamalar yapalım arkadaşlar. Ee, siz de feyz alırsınız. Ben de kendi bilgi ve tecrübelerime dayanaraktan bir şeyler yanıtlarım. Ee, siz de yatırımlarınızı benden belki bir şeyler kaparsanız, yani daha doğrusu size bir şeyler katarsam doğru veya yanlış da olabilir. Kendi kararlarınızı e, kendiniz daha iyi verirsiniz. Şimdi e, arkadaşımız demiş ki e, birçok konu var T I O için. Burada biz de e, V I X ve e, dolar endeksini mi kararlarımızda oluşturuyoruz yoksa farklı bir görüş açınız var mı demiş. Evet, farklı bir görüş açımız da var. Yani bu indikatörler sadece iki tane veriyi alaraktan sağladığımız indikatörler değildir arkadaşlar. Çok basit bir anlamda bir cümle kuracağım. Oradan da şimdiki yaptığımız işlemin bir kararını açıklayacağım. E, hatırlarsanız faizlerin daha böyle kademeli bir şekilde yükseldiği dönem, yani geçen yıl piyasalar çökerken bazı hisseler de ön plana çıkmıştı, değil mi? Bunlar genelde neydi? Ham maddeye dayalı hisselerde. Ee, Exxon Mobil vesaire böyle, pardon, e, evet bu tarz hisseler daha da yukarı yapmıştı. Ama diğer hisseler de aşağı yönlü çekmişti kendisini. Neden? Çünkü petrol e, inanılmaz derecede artıyordu ve bu şirketlerde inanılmaz derecede karlar yapıyordu. Şimdi e, bizim portföyümüzü oluştururken e, esas aldığımız konulardan birisi de e, ilk bilanço incelemesi yaparken ben sizlere e, ne diyordum? E, şirketin yapısını inceleyelim diyordum. Şirketin yapısını incelerken borçlanma seviyeleri sermayesinin yarısı veya yarısından daha az. Yani kendi varlıklarındaki nakiti e, borcunun iki veya üç katı daha yüksek firmalara yatırım yapmak. Bu cepte diyordum. Daha sonrasında ise son on yıllık gelir artışlarına bakmak. Gelir artışları, örnek veriyorum yüz milyon dolar, iki yüz milyon dolar, üç yüz milyon dolar, dört yüz milyon dolar, bir milyar dolar, böyle kademe kademe her ne olursa olsun yükselmiş mi? Buna bakıyorduk. Yani bu şirketin kazançları Amerika'da bulunan enflasyonun üzerinde bir kazanç elde ediyor mu?
Çok fazlasını ediyor. Amerika'da enflasyon zaten bildiğiniz üzere yüzde sekiz olunca eyvah dediler. Genelde yüzde iki bandındadır. Şimdi böyle bir ortama baktığımızda arkadaşlar bu şirketler iki yılda bir yüzde yüzün üzerinde dolar bazlı kar yapıyor. Ve e, sermaye yapıları da oldukça güçlü. E, bu şirketler dolarların faizi artınca, F E D faiz arttırsa bile sevgili arkadaşlar sizleri yarı yolda bırakmaz. Sizleri yarı yolda bırakmaz. Ee, ne yapar? Takır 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 bilanço beklentileri doğrultusunda e, bilançoları da özellikle iyi gelince yukarıya taşır. Şimdi bizim bu deneme hesabımızı açtığımız dönemden, yani on üç Şubat'ta yatırım yapmaya başladığımız dönemden bu yana kadar Nasdaq yüzde on altı performans sergilerken e bizim portföyümüzde yüzde yirmi yedi gibi, hani o dönem bazlı konuşuyorum, daha yüksek bir potansiyelde büyüme sağladı. E, üç x e, Funk'ta tutsaydık, Nvidia ve Google'dan pozisyon azaltıp daha da böyle e, sermaye yapısı güçlü şirketlere, yani sermaye yapısı güçlü ama daha ucuz şirketlere bir aktarım yaptık biraz biraz kendi içerisinde. E bunları da yapmış olsaydık yüzde otuz beşlerin üzerine de rahatlıkla çıkardık diye düşünüyordum. Buradaki baz aldığımız konulardan birisi de sevgili arkadaşım şirket incelemesi. İkinci bir noktası ise sevgili arkadaşım, e, şimdi e, seeking alpha nokta com var. Burada e, firmaların bilanço beklentileri var. Mesela Nvidia, buradaki e, kar oranına baktığımızda ön, e, çok düşük seviyelerdeydi. Bu da zaten fiyatların düşmesine neden oldu. Önden yüklemeli faiz arttırımı yaptılar. Ama şimdi baktığımızda bunların e, gelirleri kademeli kademeli bir şekilde yükseliyordu. Şimdi bundan sonraki bir yılki pozisyonuna baktığımızda şu anki karının bile çok çok üzerinde karlar gösteriyor. Ee, bu sebeplerden dolayı da ve bu kar beklentilerini gösteriyor ve gösterilen kar beklentilerinin de üstünde kar yapıyor ayrıyetten bu şirketlerde sevgili arkadaşlar. Ee, bu sebepten dolayı da hisse fiyatları takır takır yükseliyor. Bu sadece Nvidia için değil, geçerli değil yani bu aynı zamanda Google için geçerli, Microsoft için de geçerli arkadaşlar, Adobe için de geçerli. Ee, bunlar e, bizim e, güçlü sermaye yapısına sahip olduğumuz ve e, kendi portföyümüzdeki temel taşlardır. Daha sonrasında ikinci ve üçüncü basamak şirketler diye aşağı doğru geliyoruz. Devam edelim arkadaşlar e, soru cevap kısmında.
Güncel bakış açımızı merak ediyoruz. Ee, Amerikan tarafı için portföy oluşturmadım, geç mi kaldım? Ee, yoksa resesyon gibi bir olayı beklemek daha mı mantıklı? Amerikan tarafındaki şu anki pozitif hava neyi ifade ediyor gibi sorular var aklımda. Ee, Haziran için faiz arttırımı bekleniyor. O zaman bu fiyatlar neden? Ee, Nvidia'nın yükselişi mi piyasaya can verdi? Amerika tarafında hiç işlem yapmadım. Sizi takip ederek öğrenmeye çalışıyorum diyor. Tamam, şimdi bunları cevaplayalım arkadaşlar. Ee, şimdi Amerika'da portföy oluşturmak için geç mi kaldık sorusunun cevabı. Şimdi benim size bahsettiğim nedenlerden dolayı e, şu anki rally'yi e, bu firmaların bilançolarındaki pozitif hava fiyatlıyor. Çünkü böylesine yüksek bir e, ortamda e, ne çıktı ortaya? Bu durum çıktı. Şimdi bakın benim Instagram'daki e, Mart, Nisan tarzı e, işlemlere bakın, şeylere, e, attığım postlara bakın arkadaşlar. Ben sizlere ta o zamandan beri diyordum ki ilk postlarımda e, Nvidia diyordum. Hatta nedenini açıklayan Nvidia'nın C E O'sunun bir e, müla-, e, şeyini, röportajını da attım sizlere. Onun haricinde orta beklentim dedim. E, <laughs> Nvidia Apple'ı bile geçecek dedim. Şu anda zaten katarak gidiyor üzerine. Bunları dememdeki nedenler de daha da gerçekleşmedi. Onu da söyleyeyim sizlere. Ee, daha da gerçekleşmedi. Şimdi piyasada bir e, yapay zeka talebi gerçekleşti. Şimdi bu talebe entegre etmeye çalışan teknoloji firmaları sektördeki büyümeyi kendi üstlerine alıyor. Şu anda bugün iki bin yirmi üç itibariyle yapay zeka sektörü ortalama yüz otuz yedi milyar dolarlık bir pozisyona sahip. Ama bu iki bin otuz yılında bir nokta sekiz trilyon dolara çıkacak arkadaşlar. Bakın bir nokta sekiz trilyon dolara çıkacak. Yani zaten paranın, sektördeki paranın önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı bu alandaki yatırımlara kayacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi ben diğer videolarımda size diyordum ki şimdi global, e, böyle daha geniş açıdan bakarsak bizim otuz yıl önceki, e, pardon bizim, e, önümüzdeki on yıl sonraki pozisyonda para sağlığa mı gelecek, teknolojiye mi gelecek, petrole mi gelecek? Önce bir bunu görmemiz lazım. Şimdi böyle bir açıdan baktığımızda yapay zeka sektörüne paranın Ciddi oranda piyasadaki paranın kaydığını görüyoruz. Şimdi bu sebepten dolayı da biz portföyümüzü yapay zeka firmalarındaki ağırlıklara, şimdi bunların iş yaptığı, yani Microsoft'un iş yaptığı, Nvidia'nın iş yaptığı, hani böyle bu tarz e, oluşumlara kaydırıyoruz. Yani onun altında da daha da böyle e, alt firmalarda da portföy oluşturmalarımız, daha ucuz firmalarda da portföy oluşturmalarımız mevcut. <clears throat> Daha sonrasında pozitif hava neyi fiyatlıyor sorusunu ise bakın arkadaşlar. Şimdi e, bugünkü verilerden sonra Amerika'da e, beş nokta beş şeklinde Haziran ayında, yani bir yirmi beş puanda ciddi anlamda faiz arttırımı olduğunu FedWatch Tool'dan da görüyoruz masada. Şimdi her ne kadar faiz arttırımı da masada olsa faizlerin düşüşünü de e, belli bir süre sonra piyasa bekliyor. Ama faizlerin düşüşünü her ne kadar da beklese de mevcutta gerçekleşen enflasyonda acaba nereye kadar götürecek? Şimdi piyasa ne zaman çökmeye başlar? Şimdi e, Amerika, Amerika hala tam istihdamda. Yani şimdi adamlar e, yüzde üç buçukla yani tam istihdamla gidiyor. Yıl sonu beklentileri dört. Yani dört olsa bile yani veya dört buçuk, yarım puan veya bir puan e, bir resesyona nedenli yol açar. Şimdi faizleri arttırıyorlar. Faizleri tamam sen arttırmasına arttırıyorsun da e, şimdi mevcut olan enflasyonist durumu düşürmeye böyle yirmi beş yirmi beş yirmi beş puanlar yeter mi? Yani bunlar yetmez. İşte yetmeyince de böyle büyük sermayesi olanlar, size bahsettim ya, sermayesi borcundan yani aktifleri borcundan kat be kat daha üst olan firmalar böyle bir ortamda, yani istihdamın tam kapasiteyle çalıştığı bir ortamda, e, kişisel harcamaların e, çok aşırı derecede düşmediği bir ortamda kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Yani orada insanlar şöyle bir durum yaşamıyor. Yani ben şu telefonu bir yıllık maaşımla alacağım tarzında bir işlem yaşamıyor. E, zaten bugün <laughs> Amerika ekonomisi dünya ekonomilerinden çok daha farklı. Oradaki adam iki bin dolar kazanmıyor ayda arkadaşlar. Oradaki adam beş bin dolar en az kazanıyor ve Amerika'da olay şudur. Hiç kimsenin banka hesabında sizin benimki gibi bir birikimi yoktur arkadaşlar. Amerika'da bugün kazanırsın, bugün harcarsın. Öyle diyeyim sana, böyle bir memleket. Şimdi siyasi açıdan da önümüzde bir seçim de var. E, bu tip durumu da bozmak istemiyorlar bir taraftan da. Çünkü seçimi kaybetme olasılığı, düşünsenize Türkiye'deki gibi bir ortam olduğunu, Türkiye'deki gibi enflasyonist bir durum olacak orada. Adamı <laughs> Be- Beyaz Sarayı basarlar, öyle diyeyim size. <laughs> Beyaz Sarayı basarlar. Yani Şimdi e, her şeyin en iyisi orada. Yani akıl olarak, insan aklı olarak, modern olarak, teknoloji olarak, firma olarak. E, böyle bir ortamda yani e, Amerika e, şu anki mevcut politikalarda e, istediği alanı yaratamıyor. Ama bunun haricinde şuna baktığımızda şimdi mesela bir Starbucks'a bakın, bir Nike'a bakın. Bunların hisse senetlerinde gerileme var arkadaşlar. Şimdi bunların hisse senetlerinde gerileme var. Yani Amerika'da tüm hisse senedi piyasası yükselmiyor. Yenilebilir enerji hisselerinde gerileme var. Mesela bilançosu kötü açıklandı. Örnek veriyorum yüzde yirmi beş düştü. Ee, bir yıldaki gelir durumlarına bakıyorsun, negatif. Veya örnek veriyorum Nike'a bakıyorsun, Starbucks'a vesaire bakıyorsun. Bunlarda da belli bir gelir artışı var. Ama o gelir artışı olduğundan sonra bile durağan pozisyonda işliyor. Şimdi bu e, firmalarda belli bir gelir artışında tekrardan durağan olarak gider ise mevcut olan faiz oranları ya onların borçlanmasında yükümlülüklerinde belli bir seviyede tuttuğunda ancak onların e, geri çekilmeleri başlar. Veya o kadar çok yükselteceksin ki bilançolarında beklentiyi karşılamasın, daha düşük gelir elde etsin, piyasa o zaman düşer. Şu anki pozisyon bu arkadaşlar. Ama e, bu yönlü işlemler için şu anki kısıtlamalar yeterli mi? Hani büyük global firmalar için konuşuyorum. Teknoloji firmalar için ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Teknolojiden ziyade e, diğer alandaki sektörlerde daha böyle nötr bir hava olacaktır. E, faiz arttırımları piyasada bu kadar çok para varken, bu kadar çok istihdam varken sen beş nokta yirmi beşe çıkarmışsın. Hala ve hala bu kadar çok belli bir talepsel durum vesaire var iken yani bu oranlarla kolay kolay o yüzde iki enflasyon hedefine gelemeyebilirsin. Ama yatırımı her zaman uzun vadeli düşünün arkadaşlar. Bakın şu anda dolar pahalı. Dolar pahalı. Doların ucuz olduğu bir zamanı düşünün. Doların ucuz olduğunda daha da çok yatırım harcamaları olur arkadaşlar. Daha çok yatırım harcamaları daha güzel bilançolar getirir arkadaşlar. Yani şu anda açıkçası daha Nasdaq tarihi zirvesini görmüş değil. Yani bundan iki bin yirmi bir e, şeyindeki olayındaki bakın iki bin yirmi bir yılı faizlerin indirilmesinden kaynaklı balon bir fiyattı.
Ama şimdiki faizlerin artması ve faizlerin arttığı pozisyonda güçlü firmaların, ayakta kalan firmaların daha doğrusu iyi bilanço açıkladığı senaryoda gerçekleşen durum. Ben diyorum ki keşke resesyon dediğimiz olgu şiddetli yaşansa, teknoloji ve bizim bu takip ettiğimiz güzel sermayeli hisseleri de vursa, onların da fiyatını çekse ki biz daha da ucuz bir şekilde alsak. Abi bir Adobe'nin hisse fiyatı dört yüz on beş dolara çıktı ya. dört yüz on beş dolara çıktı. Microsoft'un kaça çıktı yani Nvidia'nın kaça çıktı ya, ben Nvidia'yı kırk dolardan aldığımı bilirim arkadaş, öyle söyleyeyim sana, otuz beş dolardan aldığımı bilirim. kırk olduğunda hadi bir otuz yediyi görsün de bir daha al, alayım dediğimi bilirim yani. Şimdi bu sebepten dolayı baktığınızda piyasada hiçbir zaman balon olmaz. Siz sadece e, geleceğe yönelik sektörü doğru tahmin edin ama tahmin ederken de kendiniz düşünmeyin. Bunların hepsinin bir raporu var, bir analizi var ve insan önüne sunuyorlar paranın nereye gideceğine dair. Ben buradaki raporları araştırarak, yani daha da çok piyasanın işleyişi ne yönde gidecek onları araştırarak önümüze bir takım bir şeyler koyup buna göre yatırım yapıyorum arkadaşlar. Ve bunları da size gösteriyorum tabii ki de. Ee, şimdi e, açıkçası bundan sonraki düşüş ne olacak? Yani bundan sonra mesela enflasyon beklentiden daha yüksek bir şekilde gelirse piyasa yüzde altı, yüzde yedi, yüzde onda salabilir arkadaşlar. Çünkü o zaman e, faiz arttırımları yüzde elli değil, yani beş nokta elli değil, e, beş yetmiş beş ve altı, yani daha fazla faiz arttırımı yapacak diye fiyatlar. Daha fazla yapılan faiz arttırımları dolar endeksini daha da yukarıya çeker arkadaşlar. Piyasaya baktığımızda dolar endeksinin daha da fazla yukarıya gelmesi arkadaşlar ekonomik görünümü bozar. Yani bilanço beklentilerini e, hani bilanço beklentilerinde şöyle bir şey oluşturur. Yani beklenilen e, satış grafiğini yakalayamadı. Beklentilerin altında fiyatlamalar geldi der. Ve kötü gelen bilançolar da ekstradan bir düşüşe neden olur. Bunların hepsi e, önümüze gelen e, bir takım olumsuz senaryolar olarak yansır. Ama bahsettiğim gibi bunlar bir süreç. Hiçbir zaman gaza gelip de alım yapmak için bir şey yapmayın, beklemeyin. Piyasayı okuyun. Zaten beklediğiniz şeyde hiçbir şeyden anlamıyorsan bile korku endeksi otuzlara, otuz ikilere, otuz üçlere geldiğinde zaten bu senin için bir alım fırsatıdır. Bakın bir daha ne zaman otuz ikilere, otuz üçlere geldi korku endeksi. Aylardır bekliyoruz. Biz aylardır beklerken portföylerimiz yüzde yetmiş, yüzde kırk değer kazanan hisseler var. Bekleyin arkadaşlar. Yani beklemek de e, bu işin bir e, Nasıl diyeyim, olmazsa olmazı. Aldığınız hisseyi tutmak da bu işin olmazsa olmazı. Sadece manşete, etiketi almayın. Mesela Tesla manşete aldık. Mesela ben şu an karşımdaki ekrandan tekrardan Tesla'ya bakayım. Tesla'nın gelir durumu bakın. Önümüzdeki bilanço döneminde gene bir öncekinden düşük gelecek hisse başı kar ama beklentilerin üzerinde mi gelecek? Mesela bundan üç ay dört ay önceki fiyatlamalarındaki bilançolarına önümüzdeki bir yıl boyunca daha ulaşamayacağını gösteriyor ama istikrarlı bir şekilde artacağını gösteriyor. Bu istikrarlı bir şekilde artış e, bu sefer de iki bin yirmi beş yılındaki e, bilanço beklentilerine bakarız. Burada bizlere bir şey katacak mı? Ona göre pozisyonumuzu yükseltiriz. E, burada ne yapacaksın? E, düştüğü yerden alacaksın arkadaşlar. Yani e, olay budur. Sadece bekleyin. Yatırımcı her zaman işlem yapmaz. Bakın biz her, her daim sürekli işlem yapıyor muyuz? Her daim işlem yapar insan, e, nasıl diyeyim? Her daim kaybeder. Abi bırakın, zaten şu anda dolar pahalı. Piyasada dolar pahalı. Sen zaten kaybetmeyeceksin. Çok aşırı derecede düşen bir hisse olursa ona zaten yatırımını yaparsın. Nakitte dur. Nakit şu zamanda yüksek faiz ortamının olduğu zaman da kraldır. Bak Türk bankaları bile yüzde yirmi beş K K M faizi veriyor arkadaşlar. Abi dolarında tut. Dönüştürme dolarını. Git. Yani tekrardan dolar olarak çekeceğim de ona bile yüzde yirmi beş, yüzde yirmi yedi, yüzde otuz faiz alırsın arkadaşlar yani. E, gerektiğinde, e, gerektiğinde de piyasada eklemeler yaparsın yani. E, öyle bir durum söz konusu. Zaten ben açıkçası sizlere ben de bazen böyle piyasa bir anda bir acaba mı dedirttiriyor ama tam bu acaba mı dedirttiğinde bilançolar iyi geliyor, onlar yükseltiyor. Şimdi sanırım e, ilk bilanço dönemi bitti. Bundan sonraki e, üç ay içerisinde gelen verilere odaklanacağız. Fed'in açıklamalarına odaklanacağız. Yine biraz da böyle doların değer artışlarına odaklanacağız ve e, piyasayı bir takip edeceğiz. E, istediğimiz yöne gidecek mi? İstediğimiz yöne gitmeyecek mi? E, onları gözlemliyor olacağız arkadaşlar. E, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar.